Değerli izleyicilerimiz, Dünya İçin Bir Şey Yap programına hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu programımızda iç hava kalitesi, çevre faktörlerini çalışıyoruz, birlikte değerlendiriyoruz. Bugün en değerli varlıklarımız yani çocuklarımızla ilgili bir konuyu tartışacağız. Nedir bu? Okullar ve okullardaki iç hava kalitesi. Yanımda sektörden iki kıymetli misafirim var. Sizle başlayabilir miyiz Serkan Bey? Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle Can Bey, bizleri bu değerli konuyu e, konuşmak üzere buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum. Ben Serkan Gündüz, bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri iklim, iklimlendirme sektörü içerisinde çalışmaktayım. Makine mühendisiyim. E, Systemair firmasında genel müdür yardımcılığı pozisyonunda çalışmaktayım. E, Systemair firması İsveç kökenli, dünyanın önde gelen iklimlendirme, klima, havalandırma üreticilerinden bir tanesi. Kısaca kendimi böyle özetleyebilirim sizlere.
Çok teşekkürler. Mehmet Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba Can Bey. Ee, ben de teşekkür ederim davetiniz için öncelikle. Ee, Mehmet Öncel ben. Ee, makine mühendisiyim. Ee, makine yüksek mühendisiyim. dokuz Eylül Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra yüksek lisansımı İstanbul Teknik Üniversitesi'nde tamamladım ve sonrasında da bu sektöre adım attım. on beş senedir de bu sektörde görev alıyorum. Ee, Eneco e, firmasında satış ve pazarlama yöneticisiyim.
Çok güzel. Serkan Bey, e, okullarda havalandırma niye önemli? Bize bir, biraz bunu anlatabilir misiniz?
Tabii ki okullarda havalandırma konusu aslında pandemi, Covid on dokuz pandemi dönemiyle gündeme daha çok gelen bir konu olsa bile sektör olarak bizim uzun yıllardır üzerinde önemli durduğumuz bir başlık. Çünkü genel olarak iç hava kalitesi ve havalandırma insan hayatına direkt etki ettiği için hayatımızın her alanında aslında bizim için çok değerli bir konu ve sektör olarak da uzun yıllardır bu alanda bilinçlendirme ve farkındalığı arttırma yönünde faaliyetlerde bulunuyoruz. Neden iç hava kalitesi önemli? Bir hepimizin bildiği gibi zamanımızın yüzde doksanı kapalı alanlarda geçmekte. Dolayısıyla doğru havalandırılma yapılmayan mekanlarda uzun süre kalmak sağlığımız açısından önemli bir tehdit haline gelmekte. Bu sebeple e, havalandırmanın önemi her geçen gün bu Covid on dokuz döneminden sonra da aslında e, daha da fazla artacağına inanıyoruz ve iç hava kalitesine verilen önemin de arttığına, e, arttığını gözlemliyoruz. E, eğer sektöre bakacak olursak aslında okul tarafı dışında kalan otel, hastane, alışveriş merkezi, havalimanları gibi insanların toplu olarak kullandığı mekanlarda e, iklimlendirme konusu daha proje aşamasındayken çözülüyor.
Çok doğru söylüyorsunuz. Orada daha ham proje varken ilk burayla başlıyor. Aydınlatma, yanında havalandırma, iklimlendirme, bunları nasıl halledeceğiz diye düşünülüyor ama okullarda herhalde pek böyle olmuyor.
Doğru. E, bu tarz binalar yirmi otuz sene öncesine kıyaslarsak şu anda çok iyi durumda ama konu okullara geldiğinde maalesef durum hiç de iç açıcı değil. Şu anda Türkiye'de yaklaşık altmış dokuz bin tane okul var. Bunların elli beş bin tanesi devlet okulu, on üç on dört bin tanesi de özel okul e, statüsünde faaliyet göstermekte. Bu okullarda okuyan on sekiz milyon öğrenci var ve e, istisnaları eğer e, kapsam dışında bırakırsak şu anda havalandırma, iklimlendirme konusunda e, bir çözüm sunan, merkezi veya sınıf bazında çözüm sunan okul e, de, yok denecek kadar az durumda.
Peki havalandırma yapılan bir sınıf ile havalandırma yapılmayan bir sınıf arasındaki iç hava kalitesinin çocuklar üzerindeki eğitime ya da e, sağlıklarına olan e, konuyla ilgili bir çalışma yapılmış mı?
Evet, yurt içinde bunlarla ilgili bazı hem sektör bazında bizim hem de dernekler bazında yapmış olduğumuz ölçümler var ama e, özellikle yurt dışında Amerika'da konuyla ilgili çok önceden yapılmış testler, e, ölçümler mevcut. Mesela e, içerideki karbondioksit seviyesinin e, sınıf içerisindeki enfeksiyonun yayılımına yaptığı etkiyi ölçmekle ilgili iki bin üç yılında Amerika'da yapılan bir deney var. Kısaca ondan bahsetmek gerekirse yaklaşık otuz kişilik bir sınıf dört saat boyunca bir ders ortamında bir arada tutuluyor ve bu otuz kişinin içerisinden bir kişi de bizim akut influenza dediğimiz halk arasında domuz gribi olarak bilinen virüslü olarak içeriye oturtuluyor ve karbondioksit seviyesi bizim kritik seviyeler dediğimiz bin P P M'den üzerine çıkmaya başladığında önce beş sonra on iki, aradan üç saat geçtikten sonra sınıftaki otuz kişinin tam yarısı bu enfeksiyona maruz kalıyor. Bu da aslında bize gösteriyor ki iç, iç ortamdaki, pandemiden bağımsız olarak bunu söylüyorum, İç ortamdaki iç hava kalitesi sınıflardaki e, virüslerin e, bulaşması ve e, insanların hasta olması açısından büyük bir önem arz etmekte.
Anlıyorum. Mehmet Bey, peki size sormak isterim. Demin karbondioksitin hastalık taşınımında hızlandırıcı faktörü olduğunu öğrendik. E, bunu karbondioksiti azaltabilmek için neler yapılabilir? Doğal havalandırmadan bahsetti. E, mekanik havalandırmadan bahsedildi. Bunlar nedir? E, izleyicilerimiz için biraz daha bu konuları açabilir misiniz?
Tabii ki. Ee, kısaca bahsetmek gerekirse e, günümüzde binalarda uygulanmakta olan e, yalıtım sistemlerinde ve inşaat teknolojilerinde ki gelişmeler sonrası infiltrasyon dediğimiz aslında pencere kenarlarından ya da belirli binadaki yalıtım boşluklarından e, içeriye giren e, taze hava artık e, günümüzdeki e, teknolojiyle yapılan binalarda mevcut değil. Dolayısıyla e, mutlaka ama mutlaka havalandırma ihtiyacı var tüm kapalı mekanlarda. Burada da e, havalandırmaları e, çeşitlendirecek olursak doğal havalandırma ve mekanik havalandırmayı kısaca özetleyeyim. Doğal havalandırma e, kapı ya da pencerelerden hepimizin bildiği üzere e, bir mekanı havalandırmak. E, aslında evet
Yani pencereyi aç şeklinde doğal havalandırma dediğimiz pencereyi açmak.
Aynen.
doğru E, ve en basit havalandırma şekli aslında.
Anladım.
E, tabii burada e, Çok basit bir şekilde havalandırmanın yapılabilmesinin yanı sıra aslında e, burada tam da istenilen havalandırma bu olmuyor. Ama en azından mekanik havalandırmanın olmadığı e, yerlerde mutlaka ama mutlaka e, hiç yoktan e, bu doğal havalandırmayı yapmamız gerekiyor. E,
Peki mekanik havalandırma nedir?
Mekanik havalandırma ise e, havayı daha kontrollü olaraktan içeriye üflemek. Örneğin doğal havalandırma dediğimiz bir cam e, ya da okullardan konuşacak olursak e, sınıfta bir camı açtığınız zaman içeriye bir anda e, kışın e, soğuk havayı almış oluyorsunuz. Ve belli bir süre sonra e, içerisi ısıtılmaya devam etmesine rağmen içeride soğuk havanın da etkisiyle camı kapatmak durumunda kalıyorsunuz.
Tabii ki sadece soğuk hava da değil, bazı okulların yanında, ya okullar şehrin içinde olduğu için kentsel dönüşümle ilgili çalışmalar oluyor. Yüksek seste e, inşaat sesi de alabiliyorsunuz. Çocukların konsantrasyonu bozuluyor. Bazı yerler e, çok kötü kokan yerler olabiliyor. İstenmeyen kokular içeri gelebiliyor. Dediğiniz doğru.
Doğru.
Peki mekanik havalandırmada neler yapılabiliyor?
Mekanik havalandırma da e, içeriye alınan hava e, bir cihaz vasıtasıyla alınıyor ve burada alınan hava miktarı da ölçülerek içeriye verildiği için e, içerideki e, yeterli koşulların sağlandığı taze hava alındığından emin olunuyor. E, bu da tabii e, şüphesiz hem bütün e, kapalı ortamlar için e, ve özellikle de okullar için çok önemli. Burada e, günümüzde gelinen teknolojide bu havalandırma cihazları ısı geri kazanımlı sistemler olarak üretiliyor. Nedir bu? Çok basit bir şekilde anlatmak gerekirse dışarıdan taze havayı içeriye verirken bu cihazlar içerideki kirli havayı da dışarıya atıyor. Ve e, bunu bir eşanjörün e, bir eşanjörden geçirerek de ısı geri kazanım sağlamış. Yani e, ilave bir e, elektrik harcamadan, ilave bir enerji harcamadan e, mahalden attığınız havanın sıcaklığıyla e, taze havaya sıcaklığını mahal havasına yaklaştıraraktan içeri üflemenizi sağlıyor.
Evet, çok güzel sistemler. Peki sınıfımızdaki öğretmen sınıfın havalandırılması gerektiğini nasıl anlayacak? Yani içerideki oksijen seviyesinin azaldığını, ya zaten bir süre sonra baş ağrısıyla bunu hissediyor.
Doğru.
Ama hani daha erken bir uyarı için e, içerideki karbondioksit seviyesinin arttığını, e, havalandırılması ihtiyacı oluştuğunu anlatan bir takım e, aparatlar, sensörler var mı?
Evet, var. Ee, hem de bunlar e, çok kolay da temin edilebilir. E, maddi açıdan da çok e, rahatlıkla temin edilebilir. E, sensörler var, karbondioksit sensörleri. E, yurt dışında hatta bazı okullarda uygulamalarında ışıklı bir sisteme bağlı bu sensörler. E, ilave hiçbir otomasyon sistemine bağlı olmadan. İçerideki karbondioksit miktarına göre e, uygun olup olmadığını oradaki ışığın renk değiştirmesiyle e, öğretmen bunu anlayıp e, camları açabiliyor.
Anladım. Çok çok teşekkürler. Serkan Bey, peki yurt dışındaki okullarda havalandırma konusunda neler yapılıyor? Yani biz çok bir standart yok, belli standartlar var dediniz. Ee, yurt dışındaki standartlarda neler var, neler yapılıyor?
E, havalandırma, özellikle okul havalandırması ile ilgili yurt dışına bakacak olursak, gelişmiş ülkeler dediğimiz Avrupa ülkelerinde ve Kuzey Amerika'da bu konuda e, çeşitli yönetmelikler ve standartlar olduğunu görüyoruz. Çünkü oradaki veliler, öğrenciler, devletler bu konuda daha bilinçli ve çok uzun yıllar önce bunlarla ilgili e, yönetmelikleri getirmişler ve bu dizayn kriterlerini tarif eden standartları oluşturmuşlar. E, Avrupa'nın pek çok ülkesinde, Almanya, Belçika, Hollanda birçok ülkesinde, İngiltere gibi e, standartlar mevcut. Örneğin Almanya'da sadece okul havalandırması ile ilgili V D I altı bin kırk diye bir standart mevcut ve bir sınıfın, bir okulun iç ortam hava, hava kalitesinin artırılması ile ilgili neler yapılabilmesi gerektiğini hem doğal hem mekanik havalandırma olarak adım adım tarifliyor. Yine benzer şekilde İngiltere'de kullanılmakta olan B S yüz bir, B B özür dilerim, B B yüz bir standardı var. Bu da sınıf ve okul havalandırması ile ilgili genel kriterleri ve dizayn kriterlerini tarif etmekte. E, Systemair olarak bizim sadece okul havalandırması olarak cihaz üreten yurt dışında fabrikalarımız var. Örneğin e, Kanada'da e, okul havalandırması için çalışan fabrikamız pandeminin de etkisiyle şu anda iki bin yirmi iki yılının Nisan ayının sonuna kadar dolu talepten ötürü.
Çok güzel.
Yine Avrupa'da, Çekya'da ayrı bir fabrikamız var ve sadece okul havalandırması cihazları üretiyor. Dünyada bu konuda üreticiler var. Ülkemizde de küçük çaplı bu konuyla ilgili üreticiler mevcut diyebiliriz.
Okul üzerine uzmanlaşmış şekilde.
Uzmanlaşmış ama tabii bu taleple alakalı bir şey hepimizin bildiği üzere.
Tabii ki.
Bu cihazlar daha çok bizim az önce sizin de söylemiş olduğunuz gibi karbondioksit sensörü sayesinde sınıf içerisindeki eğer P P M değerinin limit değerlerini, yani bin P P M değerinin üzerine çıkması durumunda e, çok yüksek.
bin P P M de bayağı yüksek bir rakam. P P M parts per million, yani bir milyon partiküldeki bir karbondioksit e, zerreciği diyeyim ama işte bu bir milyonda bin adet olduğunda çok ciddi baş ağrısı yapar hale getiriyor.
Sayısı, evet. Tabii.
Peki ben şöyle bir soru sorayım. İklimlendirme sektörü Türkiye'de okullarla ilgili bu konuda neler yaptı? Özellikle pandemiyle beraber okullar ilk başta kapalı kaldı ama şimdi açıldı. Açık hı hı. kalacak gibi de gözüküyor. Ee, burada Türk mühendisleri, Türk üreticileri neler yaptılar?
E, sektörümüzde yer alan üretici firmalar e, yaptıkları Ar-Ge çalışmalarıyla e, okullarda havalandırma konusunda da enerji verimliliği yüksek havalandırma cihazları üretimi sağladılar. E, bu cihazlar e, yüzde doksanlar e, gibi bir verimliliklere sahip olabiliyor. Yani sıfır derecede örneğin kışın dışarıdan aldığınız bir hava ve yirmi derece dönüş havasını yaklaşık size e, on sekiz derecelerde üfleyerekten bir e, ilave e, elektrik e, sarf etmeden taze havayı mahalle verebiliyor. E, ve e, bu e, cihazlar ağırlıklı olaraktan e, birçok üretici tarafından Avrupa'ya şu anda e, ihraç ediliyor. Eneco olarak biz de e, bu cihazların üreticisi ve Avrupa'ya ihraç eden bir firma olarak bizim de burada aslında temennimiz bunu e, yurt içinde de e, kullanılabilir bir şekilde tüm e, firmaların da e, buna destek vererekten e, okullarda havalandırmanın e, uygun olacak şekilde getirilmesi. Ayrıca e, diğer bir yandan da sivil toplum kuruluşlarının ciddi bir emeği var bu konuda. E, burada da sivil toplum kuruluşları e, farklı farklı seviyelerde tabii e, öğrencilere, öğretmenlere e, ve velilere, e, okul aile birliklerine e, birçok ilde e, çok sayıda e, seminerler verdiler. Bu seminerlerde öğrencilere tabii daha basit olaraktan taze havanın önemi e, aktarılırken öğretmenlere e, verilen seminerlerde öğrenciler üstünde Avrupa'da yapılan çalışmalarda özellikle okuduğunu anlama ve matematiksel düşünmedeki e, verimlilikte taze havanın önemi, e, taze hava olursa ve olmazsa durumlarında başarının ne kadar daha ya da algının ne kadar daha açık olabildiği e, çalışmalar sunuldu. Velilere de bu konuda bilgilendirme yapılaraktan e, okullarda havalandırma olmayan okullarda bir şekilde havalandırmanın yapılması ya da hiçbir şey yapılamıyorsa bile en azından camların açılaraktan e, sınıf içindeki taze havanın e, olması gereken noktalara gelmesi ile ilgili bilgiler verildi.
Anladım. Hı hı. Ee, şey söylemek istiyorum ben peki, bir de özellikle pandemiyle beraber Türkiye'de büyüyen pazarlardan biri e, iç hava kalitesiyle ilgili hava temizleme cihazları.
yüzde on beş gibi bir etkisi var taze havanın.
E, alerjen partikülleri tutan ve çeşitli HEPA filtre seviyeleri olan cihazlar var. Serkan Bey, bu konuda sizden bilgi alabilir miyiz? Mesela bunlar okullarda kullanılabilir mi?
Tabii az önce bahsettiğimiz gibi aslında havalandırmanın iki çeşidi var. Doğal veya mekanik havalandırma. Doğal havalandırma sizin de az önce söylediğiniz gibi pencerenin açılma yoluyla dış ortamdaki havanın içeriye alınması ve içerideki konsantrasyon, karbondioksit konsantrasyonu düşürülmesine yönelik bir havalandırma çeşidi. Biz normal şartlarda eğer mümkünse mekanik havalandırma yapılmasını tavsiye ediyoruz. Ama okulun elektrik ve inşaat altyapısı buna müsaade etmiyorsa, doğal havalandırma yapmaktan başka çaremiz yoksa ve doğal havalandırmaya da dış ortamlar müsaade ediyorsa, ki bu biliyorsunuz okullar genelde şehirlerin merkezlerinde bu çoğu zaman mümkün olmuyor. Doğal havalandırma olması durumunda ilave olarak sınıflarda az önce sizin de söylemiş olduğunuz portatif yani mahal tipi hava, temiz, hava temizleme cihazlarının kullanılmasını ön, öneriyoruz. Bunların da genelde HEPA filtreli dediğimiz H on üç H on dört sınıfında HEPA filtreli olanları var ve yine e, hava dezenfeksiyon cihazı dediğimiz U V C lambalı e, temizleme cihazları da yine mevcut.
Tabii U V C'de ama herhalde sızdırmazlık son derece önemli.
Kesinlikle sağlık açısından risk oluşturduğu için onun da belirli standartlarda üretilmiş olması gerekiyor ve üzerinden geçen hava hızının e, belirli bir hızda olması lazım. İçerideki sınıftaki hava değişimini saatte en az beş hava değişimini karşılayacak şekilde olması gibi belirli standartları var. Bunları karşılıyorsa eğer sınıflarda portatif tip hava temizleme cihazlarında kullanılmasını tavsiye ediyoruz.
Doğru, bunlar da e, sadece şeyleri yakalamadığı gibi, alerjen partiküller olmadığı gibi havayı kirleten diğer unsurları da e, bu makineler yakalayarak sınıf ortamının daha temiz kalmasını sağlıyor. Ama bu karbondioksit seviyesini düşürür anlamına gelmiyor, öyle anladım.
Kesinlikle.
Bu sadece evet.
Tabii ki.
e, polen, küf gibi kötü koku veren şeyleri yok ediyor, partikülleri yok ediyor.
Taze havayı çözmüyor, doğru.
Ama havalandırma gerektiğinde yine sizin belirttiğiniz gibi mümkünse önce doğal havalandırma, olmuyorsa sonra mekanik havalandırma yapmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Ee, peki, e, peki ben şey sormak istiyorum. Mesela Türkiye'de bir okul iç hava kalitesiyle ilgili, ya ben farkındalığım arttı, bu konuyla ilgili bir şey yapmak istiyorum ama ne yapmalıyım konusunda nereye danışmalı?
İsterseniz onunla ilgili ben e, açıklama yapayım.
Tamam, tabii ki. Evet.
E, talep gelmesi durumunda e, Can Bey, bizim şu anda e, içerisinde de çalışmakta olduğumuz komisyonumuz var. E, iklimlen, Türkiye'de iklimlendirme sektörü içerisinde faaliyet gösteren pek çok değerli e, proje müellifi, uygulama firmaları ve e, ürün üreticisi, tedarikçi firmalar bulunmakta. Eğer bununla ilgili bir ihtiyaç olması durumunda e, ister devlet okulu olsun, ister özel okul olsun müracaat ederek teknik destek isteyebilirler.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Ee, Mehmet Bey, size sormak isterim. Hı hı. Havalandırma sistemlerinin okuldaki önemini e, sağlığımız için anladık. Doğal ve mekanik havalandırmayı anladık. Peki havalandırmanın geleceği, yeni teknolojiler neler var geldi? Örneğin bu pandemi sürecinde havalandırma sektörü çalışanları veya firmaları kendilerini hangi ürünlerde güncelledi, neler yaptı ve gelecek nasıl bir yere doğru gidiyor bu havalandırma anlamında?
E, havalandırmanın önemi her zaman için e, aslında biraz arka planda kalıyordu. Bu pandemiyle birlikte e, havalandırma biraz daha önemli hale geldi. Burada açıkçası trajikomik bir şey de söylemek gerekirse hatta ve hatta birçok yerde klima cihazı havalandırma cihazı olarak biliniyor. E, şu an ise aslında gelinen durumda e, insanlarda pandeminin de etkisiyle e, biraz daha havalandırma bilinci artmaya başladı. İnsanlar bunu araştırmaya başladı. E, ki pandemi olmasa bile normal bir gripin bile yayılmasında e, havalandırmanın çok çok etkisi var. Cihazların geldiği noktada ise cihazlar artık e, çok yüksek e, verimli cihazlar haline geldi. Çok düşük elektrik tüketimi e, çok düşük elektrik tüketen ve yüksek verimli havalandırma cihazları haline geldi. E, tabii.
Ben burada bir şey sormak istiyorum. Bu cihazlar akıllı hale geldi mi? Akıllı derken neyi kastediyorum? Hı hı. Ee, herkesin anladığı cep telefonundan yönetilebilir hale. Yani bir kullanıcı hı hı. elindeki telefon üzerinden odasındaki, yani ya da eve gitmek üzere olduğu okuldaki ya da odasındaki e, koşulları, hava kirliliğini görebiliyor mu? Görüyor ise ya işte içeride e, karbondioksit artmış veya işte evet. e, partikül sayısı çok artmış, tehlikeli sınıra gelmiş gibi bir alarm gördüğünde bununla ilgili en azından bir bildirim alabiliyor mu? Veya hatta bir kademe ilerisine geçip bildirim aldıktan sonra bunu düzeltici faaliyeti başlatabiliyor mu?
Evet. Ee, şöyle, e, günümüzde gelinen teknolojide e, örneğin karbondioksit sensörlerinden bahsettik. Bu sensörlere bağlı olarak çalışan cihazlar e, kendi devamlı kendi işletmesinde kendi yapıyor e, ve bir şekilde ihtiyaç kadar havalandırma modu sayesinde içeriden egzoz ettiği havadan ölçümlediği karbondioksit e, değerine göre cihazın taze hava debisini arttırıyor ya da azaltıyor. Ve e, örneğin bir sınıf için, bir okul için çalışma saatleri e, içerisinde kendi e, günlük haftalık programlamalarla kendi açıp kapanıyor ya da sizin belirttiğiniz gibi uzaktan izleme dediğimiz bir bilgisayarla ya da bir cep telefonu uygulamasıyla da e, bu cihazlar açılıp kapatılabiliyor. Akıllı cihazlar haline.
Geriye dönük data toplanıyor mu bu cihazlarda?
Evet, toplanıyor. E, cihazların tuttuğu loglar e, kontrol edilerekten ne zaman hangi değere çıkmış, cihaz nasıl bir tepki göstermiş gibi bilgiler de alınabiliyor.
Peki taze hava konusunda bununla ilgili e, yapılan başka çalışmalar var mı? Yani akıllı sistemlere yönelmesiyle ilgili sistemin e, işte okulların iç hava kalitesini artıran klima santralleri olabilir, hı hı. E, fanlar olabilir, işte girsin çıksın devreye gibi.
Timer'lı sistemler olabilir.
E, zamanlama sistemleri, evet.
Tabii karbondioksit aslında pandemiden bağımsız olarak düşünürsek karbondioksit e, insanların, yani sınıftaki öğrencilerin e, öğrenme ve eğitim e, performanslarına doğrudan etki ettiği için çok önemli. Az önce de bununla ilgili zaten kriterlerden e, bahsetmiştim. E, Türkiye'de biz bu konuda e, bazı ölçümler de yapıldı ve e, maalesef devlet okullarında, özel okullarda beş altı bin P P M'lere varan karbondioksit seviyeleri, evet, bu test sonuçları var.
Çok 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 yüksek. Yani korkunç bir baş ağrısı demek bu.
Konsantrasyon bozukluğu, yorgunluk, bitkinlik.
Konsantrasyon, terleme.
Evet, e, düşünün öğrenciler kırk dakika boyunca derste kalıyorlar ve yaklaşık ilk derse girdiklerinde eğer hiçbir şey yoksa ve yani ortamdaki e, P P M değerinin dört yüz seviyelerinde, atmosfer seviyesinde olduğunu düşünürsek yaklaşık on beş yirmi dakika içerisinde içerideki karbondioksit konsantrasyonu hızlı bir şekilde artmakta ve o dakikadan itibaren öğrencilerde e, konsantrasyon bozukluğu başlamaktadır.
E, bu cihazlar dediğiniz gibi B M S üzerinden otomatik kontrolle kontrol edilebilir. Gerekirse internet üzerinden, cloud üzerinden cep telefonuna bilgi gönderebilir. Haftalık, günlük, aylık programlar yapılabilir. Çünkü bunlar da olması gerekiyor aslında. Sabahtan bir cihazı çalıştırıp akşama kadar hiç bir kontrolsüz şekilde e, enerji verimliliği gözetilmeden çalıştırılması da tavsiye edilmemekte. Bunlar ders saatlerine göre, teneffüs aralığına göre. Mesela biz şunu e, öneriyoruz. Eğer e, sizin bahsetmiş olduğunuz gibi e, uzaktan kontrol edilebilir bir cihazla çalışıyorsak, sabah ders başlamadan bir iki saat önce bu cihazlar çalıştırılmalı, sınıfın havası temizlenmeli ve akşam da öğrenciler sınıftan ayrıldıktan sonra da en az bir iki saat daha bu cihazlar çalıştırılarak sınıftaki karbondioksit konsantrasyonunun düşürülmesini hedeflemekteyiz. Dolayısıyla e, bu tarzda uygulamalar da var. Dünyada ve Türkiye'de de e, yapılmaya başlandı diyebiliriz.
Evet, ben e, anladığım kadarıyla öncelikle havalandırma konusunda bir erken alarm sistemi, uyarı sistemi, bu da karbondioksitle ilintili sanırım. Hı hı. Bunun bir sinyalinin olması öğretmenlere sınıfın havalandırılması gerektiği vaktinin geldiğini anlatması açısından fayda sağlayacak.
Evet.
İlk çözüm, en uygun çözüm, en ekonomik çözüm,
Evet.
En basit.
atmosfer izin verdiği sürece, meteorolojik koşullar izin verdiği sürece pencerelerin açılması.
Doğru.
Ancak bir sonraki aşama, eğer dış hava çok soğuksa, yeterli bir sıcaklık yoksa, sınıfın bütün enerjisi dışarı kaçacaksa, mekanik havalandırma yöntemleriyle içerideki enerjiyi kaybetmeden ama havalandırmayı sağlayan sistemler olmalı. Programımızın sonuna geldik. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz bu program daha önce merhum Profesör Orhan Kural'ın sunduğu Lütfen Artı Bir programının devamı. O hayvan hakları ve çevre bilinci üzerinde bir aktivisti, bu konuyu anlatıyordu. Biz daha çok bunun çevre tarafını aldık ama hayvan konusunu unutmayalım diye böyle misafirlerimize hediye ettiğimiz iki kedimiz var. Sizin de kedileri sevdiğinizi biliyorum.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederim.
Bunları size vermek isterim. Çok çok teşekkür ederim verdiğiniz katkılar için. İyi
Biz teşekkür ederiz
Teşekkür ederiz.
günler diliyorum.
Çok sağ olun.
davet ettiğiniz için.
Burada kitabımız. Çok teşekkürler. Hepinize iyi günler diliyoruz.
Teşekkürler.
Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.
Sağ olun.